Barış! Barış! Kalbinde barış. Oğlum sana kaç defa söyledim. Karda yürü ama izini belli etme. Şu hale bak. Tabii yakalanırsın. Merhaba. Barış, sizinle mi şey oldu? Ha. Peki kendisi burada mı?
Yok, ben senin için geldim kuşum.
Ne diyorsun be? Ne kuşu?
Ay, bu kadar hazırlığa ne gerek vardı?
Bir yanlışlık oldu galiba.
Yok, yanlışlık yok. Seni gördüğüm günden beri hep bugünün hayalini kurdum ben.
Kızım ne halinden bahsediyorsun sen? Manyak mısın ya?
Evlilik hayali diyorum. Seninle bir yuva kurmak en büyük hayalimdi benim.
Oğlum aç şu kapıyı aç. Orada olduğunu biliyorum. Barış aç şu kapıyı hadi.
Bana oynamayacaktın Savaş Efendi. Benim planımı bozmayacaktın.
Ya oğlum hadi biz kardeşiz hadi. Hadi kardeşiz biz aramızda hallederiz ya.
Hallederiz, hallederiz. Sen şimdi Seher Hanım'la kaynaş biraz. Benim Zarife ile işim var.
Oğlum aç şunu aç aç.
Hadi.
Aç şunu aç. Allah kahretsin.
Herkesler gitti.
Kızım niye üstüme zombi gibi geliyorsun? Manyak mısın sen ya?
E hadi teklif et ama.
Ne teklifi ya? Teklif falan yok. Ne teklifi?
Seni gitti gitti hınzı. Yani sürpriz bozulmasın diye bana numara yapıyorsun değil mi? Tamam, kapıyorum şimdi gözlerimi. Hadi bakalım.
İşte ya sonunda. Kapat ki gözlerini, işin büyüsü kaçmasın. Ben sürprizi yapacağım şimdi. Sen ben aç deyince açacaksın gözlerini, tamam?
Heyecan doruktu vallahi. Neler yapıyor, neler hazırlıyor bana. Vallahi hınzıra çıktı bu çocuk. Hadi bakalım.
Heyecan
Nereye gidiyor, neler yapıyor acaba? Aa, nereye uçtu kuşum?